Bu çalışmayı fermuarlı yapacağım için ön orta kısmını esas alıyorum ve buradan katlıyorum. Kumaşı ikiye katlarken çizgilere dikkat ederek katlıyorum. Ön ortadan 1 veya 1,5 santim fermuar payı veriyorum. Etek kısmında 4 santim artı 1 santim dikiş payı olarak 5 santim ölçü belirledim. Her yerine eşit miktar dikiş payı vererek kesiyorum. Bu şekilde ön iki tane parçadan oluşacak. Ön parça üzerinde pervaz ve astar kalıbı var. Bunları naylona aktardım. Etek kısmında astar çizgisinden kesiyorum. Böylece ön pervaz ve astar kalıbı da hazır. Şimdi de cep kısımlarını ayarlayalım. Kalıp üzerindeki cebi bu şekilde kumaşın üzerine aktarıyorum. Aynı şekilde diğer tarafı da aktarıyorum. Cep kalıbının kenarlarındaki çizgileri de fermuarlı cepte kullanacağım. Ben şimdi filota cep uygulayacağım. Cep torbası büyük ve küçük olmak üzere iki tane, kalıp üzerinde çizgileri var. Bir tane büyük cep ve bir tane küçük cep olmak üzere hazırlayacağız. Bir de cep kapağımız var. Arka parça için kumaşı yine çizgilere dikkat ederek ikiye katlıyorum. Arka ortayı dikişli de yapabiliriz. Ben burada kumaş katından yapacağım. Kalıbı kumaş katına yerleştiriyorum. Kalıbı yerleştirirken ön parça ile çizgilerine dikkat ederek yerleştiriyorum. Etek kısmında 4 santim artı 1 santim toplam 5 santim kıvırma payı veriyorum. Her yerine eşit miktar dikiş payı vererek kesiyorum. Arka parça üzerinde pervaz çizgisi var. Bunu esas alarak kalıp çıkartıyorum. Arka astarı için de yine kumaşı ikiye katlıyorum. Arka ortadan 1 santim pile payı veriyorum ve etek ucundaki astar çizgisine kadarki olan kısmı kıvırıyorum. Etek ucunda 1 santim dikiş payı olacak şekilde kalıba yerleştiriyorum. Arka pervaz kısmını da kalıptan kestim. Diğer yerlerinde de eşit miktar dikiş payı vererek kesiyorum. Kumaş katından kestiğim için arka parça bütün oluyor. Arka ortada da pile kısmı var. Bunu da üstten ve alttan bir miktar dikerek burada pile oluşturuyorum. Arka pervaz parçasını da yine kumaş katından kesiyorum. Arka parçaya bu kestiğim pervazı dikiyorum. Kol parçası üzerinde düz boy çizgisi var. Düz boy çizgisi ile kumaş kenarı her yerde eşit olacak şekilde kalıbı yerleştiriyorum. Kol ucuna ise 4 santim artı 1 santim toplam 5 santim pay veriyorum. Diğer yerlerine de eşit miktar dikiş payı vererek kesiyorum. Omuz çizgisi ve ön kola işaret koyuyorum.
Kalıbı kaldırdığım zaman iki tane kol parçası elde ediyorum. Kol astarı için de kalıbın ortasından geçen düz boy çizgisi ile kumaş kenarı eşit olacak şekilde kalıbı yerleştiriyorum. Her yerine eşit miktar dikiş payı vererek kalıbı kesiyorum. Kalıbı astar çizgisinden katlıyorum. Katladıktan sonra 1 santim dikiş payı vererek kesiyorum. Omuz kısmına ve ön kola işaret koyuyorum. Ön pervaz kalıbını kumaşın üzerine koyuyorum. Ön orta çizgisini esas alarak kalıbı yerleştiriyorum ve her yerine eşit miktar dikiş payı vererek kesiyorum. Ön astar kalıbını da düz boy çizgisine dikkat ederek kalıbın üzerine yerleştiriyorum. Her yerine eşit miktar dikiş payı vererek kesiyorum. Ön pervaz ve astarı birleştiriyorum. Kapşon için ikinci tip kapşon şeklini oluşturacağım. Düz boy çizgisine dikkat ederek kalıbı yerleştirip her yerine eşit miktar dikiş payı vererek kesiyorum. Burada kapşonu 3 parçalı da yapabilirdim. Bu çalışmada bunu tercih ettim. 2 tane kapşon parçası elde ediyorum. Ben astarı da yine bu kumaştan tercih ettim. Toplamda 4 tane parça kestim. Eğer kapşonu 3 parçalı yapsaydım bunun için de kenardan 3 santim ölçü alacaktım. Kapşon ortasının monte edileceği hattın ölçüsünü alıyorum. Burası 58 santim çıkıyor. 58 santimlik bir şerit hazırlıyorum. Eni de 3 artı 3 6 santimlik bir şerit. 2 tane kapşon parçası, ortasına da bu şeridi bu şekilde yerleştirip dikeceğiz. Kapşon 3 parçalı olarak hazırlandığı zaman arka ortasında sivrilik oluşmuyor. Daha yuvarlanan bir kapşon oluşuyor. Şimdi de filoto cep yapalım. Bir tane büyük cep kesiyorum, katlayıp bir tane de küçük cep kesiyorum. Cep kapağına dikiş payı vermeden kesiyorum ve ikiye katlıyorum. Cep ortasına çizgimi çekmiştim. 1,5 santim sağ, 1,5 santim sol olmak üzere tekrardan çizgilerimi çekiyorum. Cep torbasını ve cep kapağımı yerleştiriyorum. Tam dikiş yapacağım çizgi üzerine yerleştiriyorum. Dikişlerin başlangıç ve bitişleri aynı hizaya denk gelecek. Aynı hizada olmadıkları zaman bozuk bir görüntü oluşur. İkisinin arasında da tam cep kapağı kadar mesafe olmalı. Bunlara dikkat ederek cebin dikimini gerçekleştiriyorum. Makas ile ortasından kesip sağ ve sol uçlara doğru yine kesik atıyorum.
Cep kapağını ve cebi arkaya doğru döndürüyorum. Kapak kısmını güzelce düzenliyorum. Arka tarafta bir üçgen oluştu. Buradaki üçgeni düzeltip buradan bir dikiş atıyorum. Üçgende kesinlikle dikim sırasında boşluk kalmaması gerekiyor. Boşluk kaldığı takdirde delik oluşur. Cebin ön tarafını bitirdim. Arka torbasını da yine bu şekilde yerleştiriyorum. Bu cep torbasını da dikiyorum. Cep torbalarını da birleştiriyorum. Ardından omuz kısımlarını birleştiriyorum. Kolu keserken omuz çatı işareti koymuştum. Bunu omuza birleştiriyorum. Ön kola denk gelen kısmı ön tarafa birleştiriyorum. Bu kalıbın büyük bedenlerinde omuz kısmı bir miktar kol parçasında büzgüye giriyor. Burada doğrudan iğneleyip ardından da iğnelediğim kısımlardan dikiyorum. Kenar kısmını da birleştiriyorum. Kapüşonu da birleştiriyorum. Kapüşon ile ana bedeni birleştiriyorum. Fermuarı yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Etek kısmında kıvırma payı kadar bir boşluk kalıyor. Buradan komple dikiyorum. Bir tarafını dikiyorum, ardından da diğer tarafını da yüzü yüzüne denk gelecek şekilde yerleştirip dikiyorum. Çizgilerine de dikkat ediyorum. Astarı da birleştirdim, hazırladım. Astarın yüzü kumaşın yüzüne denk gelecek şekilde yerleştiriyorum. Çevresini güzelce iğneliyorum. İğnelediğim yerlerden komple dikiyorum. Etek kısmında ana beden uzundu. Uzun olan ana bedeni astara doğru döndürüp buradan da iğneliyorum. İğnelediğim yerlerden komple dikiyorum. Kol kısmında da kolu ve astarı paralel bir şekilde koyup birbirleriyle buluşturuyorum. Astar parçasında bir miktar açıklık bırakmıştım. Oradan çalışmayı çeviriyorum. Çevirince de bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Kenar hattını da komple dikiyorum. Ben çalışmamı tamamladım. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin.